Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, monohull mu yoksa katamaran mı sorusunu sizler için cevaplamaya çalışacağım. Ama tabii bu benim taraf olduğum bir e, cevaplama olmayacak. Ben sadece size katamaranın artılarını, eksilerini ve monohull'un da artılarını, eksilerini anlatmış olacağım. Siz kendi e, tarzınıza göre hangisini seçeceğinize kendiniz karar vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar bir katamaran bir e, aynı boyda bir monohull tekneden çok daha pahalıdır. Yani birisini işte monohull tekne mesela on iki metre bir tane monohull tekneyi atıyorum üç yüz elli dört yüz bin liraya alıyorken katamaranı altı yüz bin lirayla yedi yüz bin liraya alıyor durumu oluyor. Bu dezavantajların birincisi katamaran için.
İkinci dezavantaja gelince, bu katamaranı siz gittiniz bir marinada, e, bunu işte e, marinaya bağladınız. Marina ücreti tabii tekne daha da geniş olduğu için bir monohull'a göre daha fazla metrekare bazında e, fazla fiyat çıkacaktır. Dolayısıyla katamaran marinada da pahalı. Aynı zamanda çekme atma ücretleri de pahalı. E, bunun dışında e, Orsa seyri için sadece konuşuyorum. Orsa seyrinde katamaranla giderken monohull'la daha fazla dar açı yapabilecekken orsa seyrinde daha e, katamaranda daha geniş bir açıyla seyredersiniz. Bu da e, monohull bir teknenin daha denizci bir tekne olduğu anlamına gelir. Ama sizin e, keyif yapmak istiyorsunuzdur. Canınız keyif yapmak istiyordur. E, orsa seyrine çok fazla ihtiyacınız yoktur. Katamaran e, idare ediyordur. Bu durumda e, bir de paranız da çoktur. Katamaran tabii ki e, daha geniş alanı olduğundan dolayı tercih sebebi olabilir. Ama denizci konusuna geldiğimiz zaman bana göre orsa seyrinde biz monohull teknelerle daha dar bir açıyla orsa seyri yapabiliyoruz. Sadece bu. Ama diğer yandan katamaranlarda da mesela normal e, bir seyir yaptığın zaman monohull teknelere göre yatma daha az olduğu için daha sert havalarda daha hızlı güzel yelken yapabilme imkanı sunar. E, aynı zamanda katamaranların tabii sürtünmesi daha az olduğu için daha hızlı giderler. Neredeyse bir buçuk kata e, kadar e, monohull teknelerden daha hızlı bir yelken performansları da vardır. E, bunun dışında katamaranlar hafif tekneler olmasına karşın rüzgara daha fazla gövde gösterdikleri için, yani alan daha fazla geniş olduğundan dolayı daha zor motor seyri olur. Çünkü mesela diyelim ki rüzgar karşıdan geliyor. Bir monohull tekne daha aerodinamikken katamaran daha geniş bir tekne olduğundan dolayı karşıdan aldığın rüzgarda e, bir dirençle karşılaşır. Bu yüzden de motor seyrinde karşıdan gelen rüzgara karşı e, bir monohull tekneye göre katamaran daha fazla motor gücü gerektirir. Daha e, yavaş gider demiyorum bakın. Motor gücü daha fazla gerektirir diyorum. Ama bunun yanı sıra katamaranların iki gövdesinde iki ayrı motor bulunduğundan dolayı bu bir avantaj da olabilir. Çünkü e, bir motor bozulduğu zaman diğer motorla idare edebilirsin mesela. Bunun dışında e, önden dalga aldığı takdirde bir katamaran başkıç yapması daha fazladır arkadaşlar. Yani çünkü e, sen monohull bir tekneyle daha fazla hani e, yanlıyorsun diyelim. Dalgaya yatıyorsun. Ama katamaranda gövde ikisi birlikte kalkıp ikisi birlikte indiğinden dolayı daha fazla başkıç yapar.
E, bir de katamaran tekneler ağır yüklerden daha fazla etkilenir. Yani monohull teknelere göre e, katamaran tekneye daha fazla yük koyduğun zaman ağır yükten e, daha fazla etkilenirsin monohull tekneye göre. Şimdi bu kadar yerden yere vurduk katamaranı. Biraz da övelim. Ee, arkadaşlar öncelikle katamaranların çoğu batmaz özellikle. Yani bir katamaranı batırmak kolay değil. Ee, çoğu katamaranı ters bile dönse e, batmaması için işte belli sistemler kullanılıyor ve katamaranın e, monohull tekneye göre daha batmaz bir tekne olduğu söylenir genel olarak. E, monohull teknelerden de hızlı olduğunu söylemiştim. Yani yelken seyrinde bir buçuk kat daha hızlı olabiliyor bazen sürtünmeden, işte e, katamaran e, şekli vaziyet, e, katamaran şekli sebebiyle. E, bunun dışında katamaranın bir güzel özelliği daha sığ sulara daha fazla girebilmesi arkadaşlar. Çünkü normal monohull teknelerde böyle bir salma var. O salma oldukça e, uzun. Ama katamaran teknelerde altı birazcık daha salmaya göre birazcık daha e, kısa olduğu için tekne daha sığ sulara girebilir, oraları demir atabilir. E, çift motor özelliğini zaten söylemiştim. İki motor olduğundan dolayı ve motorun da e, monohull teknelerde olduğu gibi e, hani e, genelde bütün monohull teknelerde e, merdivenin altında motor oluyor ve bu motorun gürültüsü çok fazla e, monohull teknelerde e, duyuluyor. Ama e, katamaran teknelerde motor mümkün olduğu kadar dipte bucakta bir yerde olduğu için ikisi de daha az bir motor sesi duyulabiliyor. Ve tabii çift motorun da e, bir e, hem performans olarak hem de m, emniyet olarak daha avantajlı olduğu durumlar oluyor. E, en son olarak da katamaran teknenin iyi özelliklerinden bir tanesi şu arkadaşlar. Bir monohull teknede genelde e, havuzluktan merdivenle aşağı inerek teknenin salonuna inersiniz ve lumbozlar ya da işte hatchler vesaire çok yukarıda kalır. Ama katamaran teknede dümdüzdür ve e, camlar daha aşağıda olduğu için e, daha klostrofobik olmayan, daha böyle denizi görebileceğiniz e, geniş bir alan sağlar. Katamaran tekneler tabii ki de monohull teknelerden daha geniştir. Ayrıyeten katamaran teknelerin e, içindeki odalar diyelim, yani kameralar birbirinden oldukça uzak olduğu için e, iki kalan iki e, misafir birbirinden uzakta kaldığından dolayı e, çok fazla birbirini rahatsız edemezler. Evet arkadaşlar, yani e, şimdi gördüğünüz gibi katamaranla monohull arasında Birçok fark var. Bazı farklar iyi, bazı farklar kötü. Ama e, zenginsen eğer, paran varsa sen katamaran tercih edebilirsin. Çünkü e, marinaya ödeyeceğin para da cebindedir. Katamaran iki kat pahalıdır. Senin için önemli değildir. Ben katamaran illa alacağım dersin. Orsa seyri de senin için çok önemli değildir. E, yani ben dersiniz keyif keyif adamıyım. Ben keyif yapacağım sadece. Kıyı kıyı gezeceğim zaten. Benim hani orsa seyri birazcık daha geniş yaparım. Ne olacak diyorsundur. O zaman katamaran senin için çok iyi bir e, alternatif olabilir. Eğer varsa bir altı yüz yedi yüz bin doların katamaran alırsın. Fıstık gibi yaşarsın katamaranla. Ama çok paran yoktur. Yani idare eder bir tekne alacaksındır. Bu denizciliği yeni öğreneceksindir. Ondan sonra ama bir monohull tekne alırsın benim gibi. Keyfine bakarsın. Yani sonuçta denizde olduktan sonra hangi tekneyle olduğun hiç önemli değil arkadaş. Yani istersen motor yatla ol, istersen botla denizde ol, ister yelkenliyle, ister motor ya ne, ne istiyorsan, ister işte katamaranla. Sonuç olarak önemli olan denizde olmak. Denizde olduktan sonra sıkıntı yok. Deniz dolu günler diliyorum arkadaşlar. Umarım herkes kendi gönlüne göre bir tekne sahibi olur. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sorularınızı e, aşağı yazın. E, ben mümkün olabildiği kadar cevaplamaya çalışacağım. E, bu videoya like atarsanız eğer video daha fazla izlenir. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. O yüzden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere tekrar. Bay bay.